Akbelen Ormanı bizimdir, bizim kalacak.
Bekleyeceğiz, nöbet tutacağız. Yine de vermeyeceğiz yerlerimizi.
Ormanımızı korumak için yine ayaktayız, yine nöbetteyiz.
Akbelen Ormanı'nı vermeyeceğiz. Sabaha kadar nöbetteyiz.
Akbelen Ormanı'nı vermeyeceğiz.
Bu kadar katliam ne yani? Bu ormanın katliamı ne ya? Yazıklar olsun.
Bir tane ağaç bırakmadılar, bir tane dikili ağaç bırakmadılar ya dünyada ya.
Savunma devam ediyor. İkizdere Vadisi'ne dokunma.
Ormanımızı savunuyoruz. Kim gelirse gelsin herkesin karşısındayız.
Merhaba değerli izleyenler. Ee, İkizköy'den, Muğla İkizköy'de e, şu anda bir e, ekoloji mücadelesi yürütüyor köylüler, İkizköylü köylüler daha doğrusu. Bugün Necla Işık'la birlikteyiz. Ee, orada nasıl bir mücadele yürütüyorlar, neyle karşı karşıyalar bunları anlatacaklar. Ee, şöyle kısa bir e, dipnot geçelim. İkizköy aslında mücadele geleneğini bilen bir yer çünkü e, daha evvel e, termik santral termik santralle mücadele etme konusunda bir deneyimleri var ve bugün de e, linyit kömürü çıkartmak için e, aslında bölgede var olan bir şirket alanını genişletmek istiyor ve ağaç kesimini yapmak istiyor ve haliyle de köylüler e, Akbelen ormanlarını şirkete heba etmek istemiyor, vermek istemiyor. Necla Hanım bunu anlatacak. Necla Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Ee, sizden bir dinleyelim isterseniz kısaca. Şu anda oradaki vaziyet nedir? Akbelen ormanlarının durumu nedir?
Ee, damgalama işlemi bitti. iki bin on dokuz yılında e, Akbelen Ormanı'na yine damgalanma işlemi yapıldıktan sonra kesime gelindi.
Tamam.
on üç tane bir ağaç numunelik kesildiğini söyledi oradaki kesiciler.
Hı hı.
Ee, biz dedik burada kesim istemiyoruz. Ee, durdurduk o günlük kesimi. Hemen ön sonrasında dilekçeler yazıldı, imza kampanyalarıyla biz bu orman kesimini bir yıllığına ertelettik. Yine geçtiğimiz haftalarda, iki üç hafta öncesinde yine bir damgalama işlemiyle karşılaştık. Yine Akbelen Ormanı. altı yüz dönümlük diyorduk biz buraya, böyle biliyorduk ama yedi yüz kırk dönümlükmüş. Bunu fark ettik şimdi. Ee, tekrar aynı şeyi söyledik. Damgalamayı istemiyoruz kesinlikle. Zaten bir tarafı damgalandı. Biliyoruz ki damgalama yapıldıktan sonra kesime hemen başlanacak. Ne damgalamayı istiyoruz ne kesim istiyoruz. İkizköylüler olarak dedik biz burası bizim akciğerimiz. Biz buradan nefes alıyoruz. Çünkü kömür bariz şu anda bile ben az önce sabah yedide baca dumanını, baca gazını gökyüzüne salmışlar. E, telefonumla da çektim. Bariz zehirleniyoruz. Bu ormanların sayesinde şu an nefes alıyoruz. Bu ormanlar gittiği sürece biz bittik diyor. Hani artık köylü bunun bilincinde. O yüzden e, şu anda bir yandan şirket istimlak ihtarnamelerini gönderiyor yine. iki bin on sekizde gönderdi, iki bin on dokuz civarı. Yine e, ikinci göndermelerini yapıyor köylüye. Bir yandan tarlalarını almak istiyor, toprağını almak istiyor. Bir yandan Orman Müdürlüğü'ne müracaatını yapmış. üç ay içinde Çamların parasını ödemiş. Orman Müdürlüğü'ne diyor ki Milas İlçe Orman Müdürlüğü'ne hemen burayı damgasını yap, kesimini yap, bana devret diyor. Ben işçiyim. Ormanın üstünü ormancılar her şeyi kesecek, bitti. Orayı işleyecek. Orada yıl kaç yıl geçerse geçsin bırakın bir ağaç dikseler bile bir, bir tane bir ot bile bitmeyecek. Biz bunu görüyoruz çünkü. Sekköy, Bağdamlar, Hüsamlı her yerde bunun örneğini kendimiz görüyoruz. Göre göre tecrübe kazandık zaten. Biz bunun farkında olduğumuz için e, tarlamızdan öncelik şu anda ormanımız diyoruz. Yine biz burada bir dün Milas İlçe Teşkilatı'ndan, C H P'den e, siyaset önemli değil. Yanımızda destek verenler oldu. Aynı şeyi onlara da söyledik. Biz şu anda tarlamız da alınmak isteniyor şirket tarafından. O mücadelemiz devam ediyor. Onu bir kenara bıraktık biz şu anda. Önceliğimiz orman diyoruz. Ormanı kesinlikle vermeyeceğiz. E, gerekirse kendimizi zincirleyeceğiz her bir çam ağacına. Yine de kestirmeyeceğiz.
Dün akşam e, ormandan izin aldıklarını söyleyen işçiler kamyonlarla birlikte geldiler. E, biz hemen müdahale ettik. Dedik buraya kuramazsınız. Biz size karşı değiliz. Tamam siz işçisiniz ama biz bu ormanları kestirmeyeceğiz.
Linyit kömürü aslında uzun bir süredir çıkartılıyor ve siz bunun aslında tahribatını şu an için gördünüz ve alan genişletilirse bir yaşam alanının kalmayacağını söylüyorsunuz. Ee, bir köy derneğiniz varmış ve siz orada iki kadın çalışmaları yürütüyormuşsunuz. Bununla da ilgili kısa bir bilgi alalım isterseniz. Neler yapıyorsunuz?
Derneğimiz yeni kuruldu bizim öncelikle. E, daha önce kurmak çok istedik ama e, türlü engellerle karşılaştık.
Hı hı.
E, şu an yedi kurucusundan bir tanesiyim ben, iki bayandan birisiyim. E, şu an e, ormanla ilgili dilekçelerimizi vesairelerimizi hallettik. Bir yandan üyelerimizi genişletiyoruz. E, bir yandan da hem şirkete karşı hukuki süreci başlatmak için kurduk biz bu derneği. E, sadece şöyle söyleyeyim size, kendi köyümüze değil yani bütün civarda çevre sorunlarına müdahale etmek için kurduk açıkçası. Yani her yere, her yer bizim çünkü sadece İkizköy demiyoruz artık yani.
Hı hı.
Her yerin kurdu, kuşu, ormanı, tarlası her şey önemli yani. Çünkü toprak en büyük bizim e, nasıl diyeyim yani kanımız, damarımız yani o şekilde söyleyeyim. Toprak yoksa bir insan da yok yani.
Hı hı.
Üretebilirsek biz varız çünkü.
Hı hı.
Hafta sonunda Rize ilimizde kolluk güçlerinin insan onuruna yakışmayan şiddetli müdahalesine rağmen yine bizim gibi ormanlarını korumaya çalışan İkizdereli dostlarımıza sesleniyoruz. Sadece isimlerimiz benzer değil, insanca yaşam mücadelemizde de ortağız.
Bir haftaya aşkın bir süredir Rize İkizdere'de de benzer bir durum var ve e, sosyal medyada gördük sizin oraya ilişkin mesajlarınız olmuştu. Şimdi söylüyorsunuz zaten köy, köy derneğimiz sadece e, kendi çevremiz için değil, Türkiye'deki birçok yer için e, aynı benzer mücadeleyi yürütüyoruz diye. E, maalesef böyle Türkiye'nin hemen her yeri talan edilmiş durumda. E, belki bir kez daha mesajınızı alabiliriz İkizderelilere ya da tüm Türkiye'de e, çevre mücadelesi yürütenlere neler söylemek istersiniz?
Biz burada ne yaşadığımızı biliyoruz.
Onların da ne yaşadığını biliyoruz, farkındayız ve görüyoruz, gözetiyoruz. Ee, o yüzden her zaman İkizdere'nin yanındayız. Her yer İkizdere, her yer İkizköy diyoruz. Sonuna kadar onları destekliyoruz. Bir ağaç bir insan diyoruz. Ee, her zaman sadece İkizdere değil, Türkiye'nin her yeri bizim. Biz bu bayrak altında yaşıyorsak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysak, benim bu görevim yani çevremi korumak, ağacı korumak, benim çoluğumun çocuğumun geleceği. Benim, ben diyorum ki doğmamış çocukların da geleceği aynı zamanda. Doğacak olan çocukların da geleceği. Her yer İkizdere, kesinlikle e, ağacımız kıymetli, toprağımız kıymetli, vatanımız çok kıymetli. Çünkü atalarımız bunu savaşarak, canını, kanını vererek almış. Biz de şu anda her şey para değil yani. Her şey para değil. Sonuna kadar direneceğiz. İkizdere'nin yanındayız. Dayanışma kazanacak.
Son olarak şunu sorayım o zaman. Ee, önünüzde sizin yapacağınız ne var? Bir de e, çevreden gelen destekler yeterli mi? Mesela bahsettiğiniz, dün dediğiniz C H P'li bir heyet geldi. Yani şunu merak ediyoruz. Yalnız mısınız yoksa aralıklı olarak ya da sürekli olarak verilen bir destek var mı?
Sosyal medyada takipçilerimiz, her türlü desteği veren Çevre Ekoloji Birliği Kadın Meclisi var. Yine Milas Çevre, Muğla Çevre Platformu. Bütün çevre platformları hep yanımızda zaten. Sosyal medyada çok izlenmeler, çok e, takipçilerimiz var. Desteğimiz çok büyük. Biz bunun farkındayız. E, parti olarak şöyle söyleyeyim, şu ana kadar pek bir yaklaşım görmemiştik. Sadece dün gördük. Tabii iki bin on dokuzda yine e, biz böyle bir ormanımızda eylem yaptığımızda e, İYİ Parti olarak, C H P olarak biz herkesi davet ettik. Gelebilenler geldi. Onlar da şu, şu zamandan sonra her zaman yanımızda olduklarını söylediler. Dün bunun sözünü aldık biz. E, ben dedim ki buraya yine kesimciler gelecek. Biliyorsunuz tam kapanmaya gidiyoruz bugün saat yedi itibariyle. Bizim gözümüz, kulağımız, nöbetimiz yine ormanımızda.
Hı hı.
E, ben dedim telefon elimde dedim, sizi gece gündüz rahatsız ederim, bizimle misiniz dediğimde evet sizinleyiz dediler. Bu benim gönlümü birazcık rahatlattı, yani birazcık huzura kavuştum ben şu an. E, desteğimiz büyük, biz bunun farkındayız. Herkese çok teşekkür ediyorum. İkizköylü kadınlar olarak İkizköy adına herkese teşekkür ediyorum. Bir de şöyle bir şey, e, ne demiştiniz az önce?
Buyurun.
E, Orman İşletme Müdürlüğü'ne dilekçemizi vermiştik biz. Olur bakanlıktan olur yazısı gelmiş. Bu yazının cevabını üç haftadır uğraşmamıza rağmen alamamıştık. Bugün avukatımız ulaştı. Hemen hukuki süreci başlatmak istiyoruz. Bugün başlatacağız, davamızı açacağız. Akbelen Ormanı için. Akbelen, Akbelen Ormanı'nı vermiyoruz, vermeyeceğiz.
Necla Işık, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mücadelenizde başarılar diliyoruz.
Ben sağ olun.
Her zaman bizler de yanınızdayız.
Bana bu fırsatı tanıdığınız için ben de size çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkürler.